Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google T V ekran koruyucu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Google T V'nin e, ana ekranındaki e, sistem bölümünde ekran koruyucu listesinde Google fotoğrafları seçin. E, burada gerekli bilgileri doğrulayın. Kullanmak istediğiniz albümleri seçin. Onaylaya basıyorsunuz. Yani siz e, Google T V'de bir ekran e, koruyucu olmak e, istiyorsanız, yani buraya herhangi bir şekilde ekleyecekseniz sizlere bahsettiğimiz Google fotoğraflardan ekran koruyucu olarak e, ön e, panelde e, bulunmasını istediğiniz belirleyebilirsiniz. Yani burada aslında e, kullanmak istediğiniz albüm e, seçenekleri olacaktır. Çünkü buradaki ekran koruyucuları arka arkaya sıralanacaktır. Ona göre bir e, burada seçimde bulunabilirsiniz. Ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.